Salavat okuyarak hafıza tazelenir. Salavatın böyle bir bereketi var. Günah okumak da zihni bulandırır, unutkanlığı arttırır. İmam Şafii Hazretleri muazzam bir hafızaya sahip olduğu halde biraz duraksama olunca hocasına arz etti. Hocasının ismi Veki bin Cerrah. Hı hı. Efendim unutkan oldum dedi. Estağfurullah, sizdeki hafıza kimde var demedi hocası. Dedi ki isyanı çok olanın nisyanı çok olur. Günahkar olan unutkan olur. Tevbe et, günahtan uzaklaş dedi. Şekevtül veki amin su'i hıfzi fe evsani ila terkil measi. İlim bir nurdur. Allah o nuru asi kalbe vermez. Günahtan uzaklaşmak, daldıysa derhal tevbe etmek, hafıza için önemli bir ilaç. Salavat getirerek daha önce ezberlediyse Allah'ın izniyle biraz geç de olsa gelir. <laughs> Birkaç Avrupa ülkesinde, şimdi reklam etmeyeyim onları da, sabah saatlerinde hayata başlanmış olmasını ve cıvıl cıvıl saat altıda filan ortalığın ayağa kalkmasını ve on buçuk on bir olduğu zaman şehrin ölü şehir haline gelmesini, insanların ciddiyetle işine sarılmalarını kıskançlıkla seyrettiğimi itiraf edeyim yani. Bizde hayat ondan on birden önce başlamıyor ve çok ayıp oluyor. Bunun şair dilinde karşılığı dinleri işimiz gibi, işleri dinimiz gibi ayıp oluyor. Sabah serininde camiye doğru iki adım yürümenin ruhun şifasına katkısı çok büyüktür. Hastalandık, hastanın şifaya ihtiyacı var. Cuma namazlarındaki kalabalığı sabah namazlarında gördüğümüz gün her şey değişecek. O kadarını belki kısa vadede ümit edemeyebiliriz ama bu da ayıp oluyor. Bu kadarı da ayıp oluyor yani iki kişi, üç kişi falan. Dünyaya aldangaç diyor Hazreti Yunus Emre. Çok renkli, cilveli, işveli falan kandırıcı hakikaten, kandırıkçı. Hakikaten tuzağa düşülebilir. Zaten imtihan sırrı da o. Selim akıl odur ki bunu idrak eder. Ya güzel ama benim değil. Geçici. Bu dünyada bu güzelliği yaratan hakiki alemde neler yarattı? Burada amel var, hesap yok. Orada hesap var, amel yok. Kendini tanırsa Rabbini tanır, dünyayı tanırsa ahireti tanır insan. Ve bu ilk dört maddeyle mesele, mesele biter. Ölüm gelmeden hayatın, hastalık gelmeden sıhhatin, fakirlik gelmeden zenginliğin, meşguliyet gelmeden boş vaktin ve ihtiyarlık gelmeden gençliğin kıymetini bilin buyuruyor.